Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Recep. Bugün sizlerle Car Parking'e mod nasıl yüklenir onu göstereceğim. Mobil tabii ki, bilgisayarda olsaydı kolayca zaten yüklerdiniz. Öncelikle bir modumuza bakmak istiyorum. Bunlar normal. Aha bak. Böyle bir Ford'umuz var. Modellerini söylemek istemiyorum. Herkes bilir zaten. Evet, sonra aşağı doğru kaydırdığımızda burada bir tane dolmuşumuz var. Ben bunu çok bilmiyorum. Aşağıda bir tane Fiat Egea'mız. Ve bu arada arkadaşlar bakın bende çıkmadı. Şu üstte bir tane bir şey çıkacak. Ona basarsanız bu araba bozuluyor. Ona basmayın. Şimdi bunlar var. Bir de Tofaş'ımız. Gerçi Tofaş var da bu eski sürüm olduğundan dolayı düzeltmeli. Ve bir tane de Passat. Başka bir araba var mı? Hemen bakalım. Yok. Bakıyorum şu anda. Hemen şöyle. Aa, bu ne? He, bu eski sürümlerdeydi. Tamam. Şimdi zaten startta level, single player, online falan. Ama biraz eski sürüm, haberiniz olsun. Şimdi nasıl yükleneceğini size göstereyim. Evet. Bu diğer modlarda başka bir video, başka iki videonun konusu. Öncelikle Telegram'ınız olması lazım ki olsun. Buraya gelin. Bende çıkıyor ama sizde çıkmaz. Buraya T Q K S. Bakın T T Q U K yazdığınızda çıkar zaten. Sonra bunun profiline tıklıyorsunuz. Bakın. Tam şurası. Aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Bu dosyalara tıklıyorsunuz. Dosyalar. Bir dakika. Heh, geldi.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben yanlışına girmişim. İki tane çıkacak ondan birisi. Bakın bunlar başka videonun konusu. Şimdilik ama isterseniz onları da indirebilirsiniz. Benim indireceğimiz mod şu iki Türkçe mod APK. Bunu indirin. Bunu bakın ben de indirilmiş. Bak indirildiği için bu uygulamayı güncellemek istiyor musunuz? Doblo Doğan mod mu? He, bu da car parking modu da bunda Doblo falan ekleniyor. Doblo'yla Tofaş var sadece. Bunu da başka bir videoda gösteririm size. Eğer böyle gidip zahmet etmek istemeyenler açıklama kısmına belki bırakabilirim. Bıraktıysam oradan gidip alabilir. Görüşürüz.